Dost Diyarı kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kazanımızı dört buçukta geldim. Kazanımıza kömürü attım kürekle. Bir torbaya yakın attım. Zaten derece otuz beşti. Şimdi dereceyi sadece elli altmışlara yükseltmeye geliyor. O da bir saati buluyor. Bir saat demek dört buçuk, beş buçukta derecesini bulacak. Yani insanların ısınması için, insanların çoğu çocuğu var. Isınması için burada uğraşıyoruz. İnsanların ısınması için uğraşıyoruz. Hakkını gözetmeye çalışıyoruz. Bu şekilde bir iş yapıyoruz. Kapıcıyım. D dokuz dairesinde şu anda ikinci etap, TOKİ ikinci etapta D dokuz kazanını kontrola geldim. Ve şu anda böyle bir görüntü var. Evet, bakın güzelce yanıyor. Böyle ateş Allah'ın izniyle dereceyi bulacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bir destektir. Biz böyle videolarla şey yapacağız. Saat yarın saat dört buçukta kazanı nasıl hazırladığımı videosunu çekmeye çalışacağım. Yani hazırladıktan sonra, hazırlarken tek başıma olduğum için çekemiyorum. Akşam üç buçukta e, başladığımızı, üç buçukta neye başladığımızı söylemek istiyorum. Çünkü bir saati buluyor derece, o zaman yine otuz otuz beşlerde oluyor. Bazen külleme iyi olmazsa e, derece yirmiyi bulduğunda önce bir otuz beş şey yükselmesi, kırka yükselmesi için bir saati buluyor, iki saati buluyor. Yani beşe biz e, kazanın derecesini ayarlamak zorundayız. Çünkü binayı turluyor. Bir tur turladığında otuz beşte bir tur turluyor. elliye geldiğinde bir tur turladığında altmışı elli beşi bulduğunda bina ısınmaya başlıyor. Onun için biz erkenden işimizin başında olmaya çalışıyoruz. İyi günler diliyorum. Hayırlı sabahlar diyorum. Böyle bir videomuz, böyle videolarla inşallah karşınızda olacağız. Ee, burada sadece bu kazan videosu değil, diğer yaptığımız işlerle ilgili videolar atmaya çalışacağım.
Ve lakin deniz manzaralarını da göstermeye çalışacağız. Burada güzel bir manzara var. Toki'nin manzarası güzel. Denize yakın olsun diye zaten burayı seçmişler. Büyük ihtimal. Bir de Ören'in olduğu bölüm. Tarihi bir yer biliyorsunuz. Ören Anamur'da tarihi bir yer. Evet işte ha böyle ateş yandı mıydı bir saat içinde dereceyi buluyor ve insanlar da rahat rahat ısınıyor. Teşekkür ederim. İyi günler.